UEFA 41. Olağan Genel Kurulu 5 Nisan 2017 tarihinde Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de yapılacak. UEFA İcra Kurulu'na 8 üyenin seçileceği kongrede denizcilik sektörünün yakından tanıdığı isimlerden biri olan Türkiye Futbol Federasyonu 1. Başkan Vekili Servet Yardımcı en güçlü aday olarak öne çıkıyor. Futbol severler Servet Yardımcı'yı ülke futboluna yaptığı katkılardan dolayı tanıyor olsa da aslında Yardımcı denizcilik sektörünün önde gelen isimlerinden biri. Günümüzde birçok alanda faaliyet gösteren Yardımcı Şirketler Grubu'nun ve GİSBİR'in de üye tersanelerinden biri olan Türkter Tersanesi'nin yönetim kurulu başkanı olan Servet Yardımcı, Türk denizcilik sektörüne yaptığı katkılarla tanınıyor. Dünyanın en büyük deniz taşımacılığı şirketiyle ortaklıklar kuran ve gemi inşasına ek olarak kendi bünyesindeki gemilerle taşımacılık yapan firma, 1976 yılından beri konteyner gemileri, yük tankerleri, yat ve romorkörler inşa ediyor. Eylül 2016'da yapılan UEFA Başkanlık seçimlerinde Slovakya Futbol Federasyonu Başkanı Alexander Ceferin'i destekleyerek seçilmesini sağlayan ekibin başında bulunan Servet Yardımcı, 5 Nisan'da Helsinki'de yapılacak UEFA İcra Kurulu seçimlerinde yönetim kuruluna girecek en güçlü isimler arasında gösteriliyor.